Sen şeytansın biliyorsun değil mi?
Sen yaptın beni böyle. Ben senin şeytanınım. Hayır, o zaman bırakmam. Bırakmam, birlikte gireceğiz. Birlikte gireceğiz, sen bilirsin, tamam.
Gecemi 304 dereceden Isabel, Isabel. Ich küss dich, packe deine Hüften in der Hand und mach dich glücklich.
Bizim kız sarı, oğlan sarı. E bu da sarı.
Doğru.
Yani bizim ikinci çifti daha esmer oyunculardan seçmek.
Kontroller avuçlarımda kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Serseri gibiyim arabalı pabuçlarımda.
Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
Ben şimdi doğum gününe
Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Gül de güller utansın. Nasıl da
Harun, şöyle bir sağa geçsene kardeşim. Dur Harun. Sola biraz. Dur Harun dur. Sol sağa yap.
Kız ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız, kimleri yakıyorsun.
Oh my God.
بسبوس عاشق بتساوي دلعها بسبوس. Hasret beni aşktan sayıldı. Sarıl bana yalnız değilsin. Nikahımız sahte kıyıldı. Bu yüreğin sahibi sensin. Vurgunum, düşkünüm, melekler seni bana yaz.
Yerler, lo-fi ve duran hareketler. Oğlum ne lan bu hareketler?
Yangın tutuşsun uğruna. Meyhaneler sen, içtikçe biten ben. Senden vazgeçersem haram olsun.
Şimdi parlayan yıldız diyorsun. Bugün çok güzeldi, böyle bitsin istiyorum diyorsun. Peki kankacığım, böyle midende kelebeklenmelerde var mı? Acaba böyle bir kıpraşma gibi?
Kelebek, evet ya, kelebek gibi yani böyle içim kıpır kıpır. Kelebek doğru tabir ya. Evet.
Tolga.
Gel buraya.
Nesrin.
Bir anda kaçmamı beklemedin sen. Belki de zile basıp da kaçmayı sevdiğinden. Gerçeği gördüm bir anda, yok duramam buralarda. Ateşle oynamak isterim, yana yana yan yana. Na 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 na, tenimde fırtına.
Ay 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 ay. Sensiz ne haldeyim?
Yine gönlüme doğru.
Nasıl burada ya?
Doğru. Senin için ölürüm diyordun. Ne oldu da yar böyle oldun?
İnsan işin içindeyken anlamıyordu. Biz bayağı iyi çift olmuşuz ya.
Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim, bize ne lazım?
Yoksa taş kalpli Asya Tolga Tuna'ya aşık mı oluyor? Ha?
Sen anlamazsın bunu. Böyle şeylerin benim için değeri var. Düğünümün, giyeceğim gelinliğin. Bir gün aşık olduğum adam beni istemeye geldiğinde ona yapacağım acılı tatlılı kahvenin. O an güzel bir an. Ziyan olsun istemedim.
Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem, nasıl olsa bir gün anlar.
Bana ne? Bu olay ortaya çıkınca asıl kendisi...
Sana olan aşkım ebedi, kimseyi sevemem oldun sebebim. Yanık oldum gözlerine, başka bakamaz olurum sebebim.
Bir dakika dur. Arabanıza ne oldu?
Bu kolla şimdi nasıl araba kullanayım? Düzelene kadar böyleyiz işte aşkım. Hep de sana denk geliyor.
İnsafsız ne vicdansızsın, İlhamımsın, ilhamımsın. İmkansızlığından isyancıyım. İnsaf ve imdat ve insaflısın. I can keep a secret, can you? Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste of the cherry, I just need to take.